iki bin on sekizde yurt dışına kaçan Camgöz grubu olarak da bilinen İzmir merkezli organize suç örgütü lideri Deniz Kod adlı Binali Camgöz'ün Karadağ'dan Türkiye'ye getirilmesi sağlandı.
Milli İstihbarat Teşkilatımızdan yine bir nokta operasyon geldi. Camgöz grubunun liderini MİT Türkiye'ye getirdi.
Milli İstihbarat Teşkilatı Camgöz çetesinin elebaşını yakaladı. iki bin on sekizde yurt dışına kaçan Camgöz suç örgütünün lideri Binali Camgöz, MİT'in sürdürdüğü yoğun, yoğun diplomasiyle Karadağ'dan Türkiye'ye iade edildi. Adeta bir suç makinesi olan çete liderinin kırk iki suç kaydı ve yirmi iki ayrı suçtan da arama kaydı vardı.
Binali Camgöz, Türkiye'de faaliyet gösteren Camgöz grubu olarak bilinen organize suç örgütünün lideri olarak biliniyor. Suç dünyasında Deniz Kod adıyla bilinen Camgöz, örgütünü tekerlekli sandalyesinden yönetmesiyle ünlü. Uzun süredir uluslararası güvenlik birimlerinin radarında olan yüksek profilli bir suç figürü. Camgöz özellikle silah kaçakçılığı ve çeşitli organize suç faaliyetleri nedeniyle aranıyordu. Yol arkadaşınız Rodi başlıyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. İlk abone hedefim olan on bin abone olma yolunda beni yalnız bırakmayacağını biliyorum. İyi seyirler. Birçok suçtan aranmasına rağmen Binali Camgöz iki Sarp sınır kapısından Batum'a kaçarak izini kaybettirdi. iki bin yirmide Mehmet Ali Bayhan adına düzenlenmiş olan sahte pasaportla Belarus'a geçti ve bir süre sonra ise dünya mafyalarının ünlü ve sevilen memleketi Karadağ'a yerleşti. Elindeki sahte evraklar ve pasaportlar ile göstermelik olarak naylon bir inşaat şirketi kurarak oturumunu aldı. Tabi insanın aklına gelmiyor değil. Sahte pasaport ile hem ülkeye girip hem şirket kurup hem de nasıl oturum alabiliyorsun? Hiç mi bir denetlemeye takılmıyorsun? Neyse, oturduğu yerden suç örgütünü yönetmeye devam eden Camgöz Haziran iki bin yirmi ikide İzmir'de iki kişinin öldürülmesinde de sorumlu tutulmuştu. Interpol'ün takibindeki isim altı Temmuz iki bin yirmi ikide Karadağ'ın başkenti Podgorica'da beş adam ile birlikte sahte pasaportlarla yakalandı.
Kırmızı bültenle aranan organize suç örgütü lideri Serkan Kurtuluş ve suç örgütünün yöneticisi lider Camgöz de yakalandı. Şimdi Türkiye'ye iade süreçleri bekleniyor. Interpol, Europol Daire Başkanlığı her iki şahıs hakkında yakalanmaları için kırmızı bülten çıkardı.
Başkentin on beş kilometre uzağındaki Spuj hapishanesine ünlü bir çete olan Kavaç çetesinin beş adamı ile aynı koğuşa konuldu. Araştırmalarım üzerine öğrendiğim kadarıyla bedensel olarak, hatta daha detay verecek olursak belden aşağısı yüzde doksan üç engelli olan Camgöz'e dört duvarda engel olamıyordu ve adının daha geniş çevrelerce duyulacağı o olayı tasarlıyordu. Hatırlarsanız dokuz Eylül iki bin yirmi ikide İstanbul'da trafikte büyük bir suikast işlenmişti. Jovan Vukotic isimli Karadağlı bir mafya lideri sokak ortasında motosikletli grup tarafından suikaste uğrayıp olay yerinde hayatını kaybetmişti.
Günlerce konuştuğumuz bir düzenlenmişti İstanbul'da. Sırp mafya liderine yönelik İstanbul'da çocuğu ve eşine yönelik düzenlenmişti. O yeni detayları ve görüntüleri ortaya çıktı.
İşte bu görüntü Sırp mafya lideri Vukotić'in infaz edilmeden sadece birkaç saat öncesine aitti.
Bu suikast tarzı size birisini hatırlattı mı? Bu suikast Spuj hapishanesinde beraber kaldığı Kavaç çetesi üyeleri tarafından ortaklaşa planlanmıştı. Camgöz'ün bu hapishanede o dönem İtalya'da ikamet eden ve halen tutuklu olan Barış Boyun'a ihaleyi verdiği soruşturma dosyalarına yansıyordu. iki bin yirmi üç sonunda tahliye edilerek yüksek güvenlikli yabancı gözetim merkezine nakliye edilen Camgöz, ülkemize iade edildiği tarihe kadar burada tutulmuştu.
Bu sabah saatlerinde bize yaptığınız bu operasyon eee, öncelikle yani yanlış bir operasyondu. Nasıl yanlış bir operasyondu? Bize gösterdiğiniz hassasiyeti, teknik takibi, fiziki takibi e, satıcılara gösterirseniz e, şimdi satıcı kalmazdı. Benim adımdan dolayı mı bu operasyon böyle e, başka bir hal aldı?
Peki işin garip kısmı ise hakkında kırk iki suç kaydı, yirmi beş tutuklama kararı olan adeta bir suç makinesi Camgöz Karadağ'da nasıl tutundu? İade edilmesine nasıl engel oldu ve daha sonra ne oldu da Karadağ hükümeti Camgöz'ü gözden çıkarıp iade etmeye karar verdi? Camgöz yakalandığında Alevi ve Kürt kökenini öne sürüp iltica talebinde bulunmuştu. Bir hayli akıllıca oynuyordu bu oyunu. Ancak bu süreç çok da istediği gibi sonuçlanmayacaktı. Yüksek Mahkeme Camgöz'ün o dönem ülkemize iadesine hükmetti ancak bu kararı Adalet Bakanlığı'na takıldı. Bir yıl dört aylık süre içerisinde Karadağ hükümetinde tamı tamına üç kez bakan değişti ve ilk iki bakan iadeyi onaylamadı. Gerekçe olarak ise Kürt kökenli ve engelli bir birey olan Camgöz'ün ülkesinde yargılama sonrasında eziyete uğrama ihtimaliydi. Ancak Avrupa Birliği'ne katılım yolunda planını adım adım uygulayan Karadağ hükümeti sonunda asıl ve net kararını vermişti. Haziran ayında Avrupa Birliği tarafından gelen olumlu havayı fırsat bilen Karadağ hükümeti çok geçmeden Adalet Bakanı'nı bir kez daha değiştirerek reform niyetini gösterecekti. Karadağ hükümeti bu kez direkt olarak olayı uzatmadan sonuca gitti ve Milli Güvenlik Kurulu'nda oy birliğiyle Binali Camgöz için ulusal güvenliğe tehdit kararı alındı.
Kararı açıklayan Adalet Bakanı büyük bir vurgu ile ulusal güvenliğe değiniyordu. Camgöz operasyonunda sorumlu şef Lazovic ise Karadağ'ın güvenli bir ülke olacağını ve asla organize suç çeteleri ve grupları için bir sığınak kapısı olamayacağını söyleyerek adeta mafyalara gözdağı veriyordu. Ve daha sonra saatler içerisinde onlarca polis eşliğinde Camgöz İstanbul uçağına bindirilecekti. Karadağ Suç Dairesi Başkanı Lazar Skepanovic, Camgöz'ün yerel saatle on dokuz on beşte yoğun güvenlik önlemleri altında Türkiye'ye gönderildiğini duyuruyordu. Yaklaşık kırk polis memurunun katıldığı bu süreç iki ülke arasındaki güçlü işbirliğiyle tamamlandı. Camgöz Interpol tarafından çıkarılan kırmızı bültenle uluslararası aranan suçlular listesindeydi. Karadağ ve Türk polisinin kayıtlarına göre Camgöz yüksek riskli bir kişi olarak değerlendiriliyor. Bu değerlendirme Türkiye'de organize suç faaliyetlerini yönlendiren ve Karadağ'daki suç gruplarıyla bağlantı kuran tehlikeli bir lider olduğunu ortaya koyuyordu. Bir insanın bedensel sınırları ne kadar büyük olursa olsun zihinsel kapasitesi ve zekası onun en güçlü silahıdır. Ancak bu güç doğru yöne kanalize edilmediğinde insanı kendi yarattığı karanlık bir dünyanın mahkumu haline getirebilir. Tekerlekli sandalyeye mahkum bir mafya liderinin hikayesi bu noktada düşündürücüdür. Onun durumu bir yandan insanın fiziksel engellerine rağmen neler yapabileceğini, zekasıyla ne tür işlerin altından kalkabileceğini gösterirken diğer yandan da bu zekanın yanlış bir yoldan nasıl bir trajediye dönüşebileceğinin de somut bir örneğidir. Engeller insanın yaşamını şekillendiren durumlardır ancak bu engellerin nasıl yönetildiği kişinin gerçek karakterini ortaya koyar. Bu mafya lideri zekasını ve tecrübesini insanları manipüle etmek, suç ağları kurmak ve güç peşinde koşmak için harcamıştı. Belki de fiziksel sınırları ona hayatta daha farklı bir yol seçme fırsatı vermişti. Zihinsel gücünü insanlara yardım etmek, adaleti sağlamak ya da topluma faydalı bir birey olmak için kullanabilirdi. Belki bir yazar, bir bilim insanı ya da bir öğretmen olabilirdi. Zekası insanlara umut ışığı olabilirdi ama o karanlığı tercih etti. Hayat bize zaman zaman beklenmedik engeller çıkarabilir ancak bu engeller bizim nasıl bir insan olduğumuzu belirleyen esas unsurlar değildir. Asıl önemli olan bu engeller karşısında nasıl bir duruş sergilediğimiz, zekamızı ve bilgimizi ne yönde kullandığımızdır. Bir tekerlekli sandalyeye mahkum olmak hayatı durdurmaz ama zeka ve bilgi yanlış yönlendirildiğinde insan kendi cehennemini oluşturabilir. Herkes zekasını ve bilgisini kendisinin ve çevresindekilerin iyiliği için kullanma fırsatına sahiptir. Önemli olan bu fırsatı nasıl değerlendirdiğimizdir. Doğru yöne kanalize edilen zeka engelleri aşmakla kalmaz, aynı zamanda dünyayı daha yaşanabilir bir yer haline getirir. Unutulmamalıdır ki bir insanın asıl engeli fiziksel sınırlar değil, zihin ve yürek arasındaki mesafedir. Bu mesafeyi doğru köprülerle bağlayabilenler gerçek anlamda engelleri aşabilir. Bu videoda da Rodi'den bu kadar. Video hakkındaki düşüncelerini yorum kısmında benimle paylaşırsan mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.